Hristiyanlıkta şeytan çıkarma, eksorsizm, e, İslam'da da cin çıkarma denilen e, bir şey, bir inanış biçimi var.
Evet.
Bir kere e, cin çıkarma ayini doğru bir ayin midir ya da şeytan çıkarma ayini doğru bir ayin midir? Böyle bir şey olabilir mi? Yani kutsal su atarak şeytan çıkabilir mi? E, öteki tarafta işte işin ne kadar kötüye kullandığını da siz biliyorsunuz kullandığını. E, ne yapacak insanlar bunlara karşı?
Bu gecenin final sorusu ve aslında final cevabı olacak. Ee, Hristiyanlıktan örnek verdiğimiz için önce onlardan söyleyelim. Kitab-ı Mukaddes'te e, mesela Hristiyan dünyasının aslında kanonik, geçerli kabul ettiği ellerindeki e, İncil'lerde İsa Aleyhisselam'ın e, musallat olunan insanların üzerinden bu kötü enerjiyi, kötü cinleri çıkarttığı yazılıdır. Hı hı. İsa'dan sonra, İsa Aleyhisselam'dan sonra da Hristiyanlığın babası olarak kabul edilen Pavlos'un bunu devam ettirdiği e, kabul edilir. Hı. İslamiyet'te de e, şöyle bir şey vardır. Evet, bugünümüzdeki bazı insanlar bunu kullanıyorlar. E, birilerini dolandırıyorlar. Birilerinden bir şeyler nemalanmak için bunu yapıp taciz eden var.
Taciz bile eden var biliyorsun.
Üzerlerine bir şeyler yazıyorlar, saçma sapan şeyler. Ondan sonra onunla ilişkiye giriyorlar. Yani gerçekten hakikaten bunları görüyoruz, çok üzülüyoruz. Gerçekten ilim sahibi olan, havas ilimleriyle ilgilenen gerçek e, bir ehli sünnet e, hocasının, bir hüddamla, hadimle çalışan hocanın e, yanlış tanınmasına sebep oluyorlar. Bu tür şeyler e, var mı? Evet var. Ondan sonra ama bu herkesin harcı olmayan, herkesin yapabileceği bir şey değildir bu. E, işte bunu peki nasıl ayırt edebiliriz? Eğer bir insan sizden akıl almaz şeyler istiyorsa, demin saydığımız gibi işte iplerdir, e, diller, demin bahsettiğimiz listedeki şeyleri istiyorsa, ondan sonra ip düğümleme, tahta kaşık, yumurta, saç, ondan sonra e, efendim mezar toprağı, e, eşek dili, domuz yağı gibi şeyler istiyorsa, sizin vücudunuza bir şeyler yazmak istiyorsa, ondan sonra e, işte bir süre veriyorsa, astronomik rakamlar, bir paralar istiyorsa, onlardan kaçabildiğiniz kadar uzağa kaçın.
Liste, <laughs> liste uzuyorsa
Gerçek manada ilim sahibi olan bir insan, bir hoca, ee, ki bunlar kendilerini hoca diye tanıtıyor bu şarlatanlar, sakın ismine aldanmasınlar. Ee, bu konuda e, bunları isteyenlerden kaçtığımız gibi bunları istemeyen, gerçekten bu ilme sahip olan bir insan hakiki manada böyle bir şey zaten istemez, isteyemez, Allah'tan korkar, bunu Allah rızası için yapar. Ee, bu çok daha da bir geniş konudur. Ee, İnşallah.
onu bir dahaki sefere konuşacak gibiyiz. Konuşacak gibiyiz.